Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Kraken'imize çağ atlatacağız inşallah. Öncesinde hediyelerimiz var, onları alalım hemen. Bir tane efsanevi paket. Bunu eee, şeyden aldım derken Mystic Panda'ya artı bir büyük kafa, çok güzel arkadaşlar. Direkt güzel bir giriş yaptık yine. Puan ustasından aldım bu efsanevi paketi, hemen açıyorum. Çok güzel oldu Mystic Panda'ya gelmesi. Mystic Panda'nın bir de artı dokuz şutu var. Ama benim Mystic Panda'ya beklentim arkadaşlar artı dokuz boyut veya artı dokuz zıplama. O zaman yani kullanmaya başlayacağım. Tabii ki büyük kafa da çok güzel oldu. Onu da kullanırız. Ee, artı dokuz boyut geldiği zaman veya zıplama. Ama büyük kafa da cidden güzel oldu yani. Son zamanlarda cidden güzel yetenekler alıyoruz. Ve iki yüzümüz tamamlandı arkadaşlar. Koleksiyoner paketlerimizi açalım. Boş ödüller alacağız yine maalesef. Yani şu koleksiyoner paketi yerine keşke karakter paketi olmaya devam etseydi arkadaşlar ya. Yani boş. Bayağı boş yani içi. Bir de altta ödüllerimiz var. altmış elmas etkinlik ödülü. Bir tane daha yetenek paketi. Bakalım bu sefer yüzümüzü güldürecek mi? Yok. Bu sefer güldürmedi. Başka ödülümüz kalmadı arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağız? Ha, Kraken'imizi level atlattıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüzümüz de tamamlandı. Nerede bizim Kraken'imiz? Heh, buldum. Seçelim. üç yüz yirmi yedi kartı var. Sanırım dördüncü seviye olacak ama pek de emin değilim. Bakalım. Ee, yakında Türbün Kralı etkinliği gelecek. Türbün Kralı'nda bunu kullanacağım arkadaşlar. Hemen seviye atlatmaya başlıyorum. Evet, seviye iki yaptık. Şimdi seviye üç yapalım. doksan iki gücü oldu. D P verme ya. Çok D P verdi valla. Kötü oldu bizim için ama yapacak bir şey yok. Ve seviye dört oluyor arkadaşlar sanırsam. yüz seksen tane istiyor ve bizde yüz doksan iki var. Çok güzel, seviye dört olacak şimdi. Yeteneklerini ekleyeceğiz birer birer. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Kraken'imiz dördüncü seviye. Yine D P aldık bayağı bir. Yapacak bir şey yok. Ee, elmasımız ne kadar? Elmasımız gördüğünüz gibi bin üç yüz otuz bir.
Şimdi Kraken'imize yeteneklerini ekleyelim bakalım. Artı dokuz boyut tabii ki de ilk başa bunu ekleyeceğiz. Ondan sonra eee, yüzde yüz elli taraftar. Oo, yüz elmas istiyormuş. Çok istiyor be. Başka eklenecek. Bir de yüzde altmış taraftar var. Bunu da ekleyeceğiz arkadaşlar. altmış beş K altında buna gitti. Yani bundan sonra Türbün Kralı'nda bunu kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de etkinlik karakterini buna verirse çok güzel olur. Tabii seviye üç veya seviye dört derse etkinlik karakterinde seviye altı diyor son zamanlarda ama bir girelim arkadaşlar. Kariyer atalım bakalım ee, Kraken'imizle. Bakalım kazanabilecek miyiz? Buradan da yetenek paketi alacağız. Bakalım ne verecek yetenek paketi olarak bize. Oo, gök muhafız geldi. Zaten arkadaşlar bugün vallahi durmadan karşıma on iki süper güçlü adamlar geldi. Yani bayağı içim daraldı yani bugün. Çift gol bastı mı? Yok. Basmamış. O yüzden sıkıntı yok. iki x golü bastı. Biz de hemen büyük kafamızı kullandık. Yani bugün cidden delirdim arkadaşlar ya. iki x atamadı Allah'tan. Derken heh, kır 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 kır. Bir de şöyle donduralım. Of, çok güzel gol attık. Adamın iki x, iki tane iki x golünü de dojladık ama o neden gol girmedi ve top neden bizim içimizden geçti? Çünkü internet lan. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. iki x abi ne oluyor ya? O top nasıl orada? iki x abi yine şu iki x'i sal da bir atayım kardeşim. Çok iyi. iki x'imizi attık. Maç dört dört. Umarım vermeyiz maçı. Yani çok riskli, karşımızda altı level gök muhafız var. Durmadan zıplıyor. Alttan atmayı deneyeceğim. Çok güzel. Alttan attık. beş dört. Şu internet de donuyor arkadaşlar. Donmasa daha iyi olacak bizim için. altı dört yaptık maçımızı. Rakibimizin bir tane daha özel gücü var. Ya alttan. Hemen şöyle ah, atamadık. Şöyle yerden. Güzel yedi dört yaptık. Çok iyi. Vermeyeceğiz bu maçı. sekiz dört yaptık. Tamamdır arkadaşlar. Maç bizde sanırsam. dokuz dört oldu. Çok iyi. Yani güzel bir oynayışla maçımızı almış oluyoruz. Yani arkadaşlar bugün cidden çok delirdim ya. Karşıma abartısız söylüyorum. En az, bakın en az karşıma on defa altı level full al- alamet geldi. Yani Ne desem az yani bu Masoma'ya, <laughs> bilemiyorum artık. Umarım sürekli böyle devam etmez. Yani devam ederse mecbur olaraktan oyunu bırakacağım artık arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Yani sizler için devam etmeyi deneyeceğim ama yani bir zaman sonra bilemiyorum artık ne yaparım, ne ederim. Yani sürekli botlarla da oynamak istemiyorum. Sırf etkinlikler için falan. Bakalım hesabımızı umarım bayağı iyi yerlere getiririz. O sıkıntıları yaşamayız bir daha. Yetenek olarak güzel bir şey alamadık maalesef. Şimdi e, günlük görev var arkadaşlar. Bir tane daha maçın oyuncusu oynarsak günlük görevimiz tamamlanacak. O yüzden bir daha maçın oyuncusu oynayacağım. Ondan önce bize Anubis gelmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi gelmiş. Onu da alalım. E, kaç kart veriyordu? Elmas alabilecek miyiz acaba buradan? Yok, alamadık. dört yüz yirmide tamamlanıyor. Az kaldı Anubis'in bütün kartlarının tamamlanmasına zaten. Maçın oyuncusuna girelim. Oo, otuz elmas istiyor. Bayağı da bir elmas harcadık bu videoda. Bakalım maçın oyuncusunda nereye kadar gidebileceğiz. Kariyer bileti aldık. ikiye basalım. Ateşli şut aldık. dörde basalım. Karakter paketi sıradan. Ee, bir daha dörtte. dörde bas. Güzel. Yanmadık. bir diyorum ve yandık. Yok, yanmadık. <laughs> Bir an yanacakmış gibi hissettim hemen açılınca. iki diyorum. Güzel ilerledik cidden. üç yok. üçe hiç basasım yok şu an çünkü üçten hep kırmızı çıkıyor. dört diyorum. Güzel. Yine yanmadık. onuncu adıma kadar geldik. Şuradan bir mega alsak çok güzel olmaz mı? iki diyorum. Püh. Karakter paketi aldık. Bakalım yanasıya kadar gideceğim ya. otuz elması verdikten sonra toplarız ödüllerimizi. dört diyorum. Aa! Reklam izleme varmış. Ben gittim elmas verdim arkadaşlar. Kahretmesin ya. Ne şanstır. Hala da devam ediyorum farkında olmadan. Neyse bir altmış daha veririz ya, sıkıntı yok. Paramız bol. iki diyorum ve yandık mı? Yok. Yanmadık. Keşke otuz elmas vermeseydim ya. Hadi ver artık şu mega paketi. Allah kahretmesin ya. Vallahi şu an bayağı bir gidiyoruz çünkü çok bir yanmadık. Sadece otuz elmas verdik on yedinci adıma kadar. Çok iyi. bir diyorum. beş tane enerji aldık. dört diyorum ve yandık. Abi yine reklam izlemedim ben.
Neyse yüz yirmide izleyelim. Yani yüz yirmide izlemek daha mı karlı olacak bizim için? Herhalde. yüz yirmide tabi reklam gelirse. on altı zümrüt çok güzel. Yine iki diyorum. Kahretsin ya. Ya seçilebilecek en kötü şeyi seçtim oradan. on beş tane Mistik Panda, on beş tane Yıkım Lordu. Mega paket var. Ben gidiyorum koleksiyoner paketini seçiyorum. altı tane sezon bileti. Zaten bir ton sezon biletimiz var. Klon kaleci aldık dokuz tane. iki diyorum. yirmi beş elmas. Allah Allah, bugün maçın oyuncusunda çok şanslıyız arkadaşlar. yirmi bir zümrüt. Yine yanmadan geldik. Yine mi iki desem ya? Şimdi başka bir şeye tıklayacağım. ikide çık- çıkacak. Ben de çıldıracağım yani. iki lan. iki tane yetenek paketi aldık. Aklımda da bir vardı bir yandan ama neyse. Yandık ve reklam izleyebiliyoruz arkadaşlar hala. Yani yüz yirmide izlemek daha mantıklı. Hemen durduruyorum. Evet, reklamımızı izledik. altmış beş elmas. Gayet iyi. Çok güzel. Ee, şu an devam etsek mi etmesek mi hiç bilmiyorum. Çünkü yüz seksen elmas vereceğiz arkadaşlar. Acaba ne yapsak? Hmm, düşünüyorum da şu anda. Devam etmesek mi ki ya? Çünkü yanmak istemiyorum. Şansımız da iyi gidiyor aslında ama. Haydi devam edelim. yirmi üç elmas. Çok güzel. Ee, dört diyorum. on tane kariyer. O sizde bir kariyer daha atabileceğiz arkadaşlar. Çok güzel. iki mi desem bir mi desem iki diyorum. Ve yanıyoruz arkadaşlar maalesef ki. on altı zümrüt. Gayet iyi. Yani bu sefer iki demeyeceğim. ikide çıkacak. Yani delireceğim ben de ya. O yüzden üç, üç diyorum. Hadi ver bir. Kahretsin ya. Devam etmeyelim arkadaşlar. Çünkü e, elmasımız bayağı azaldı. O yüzden topluyorum. Topla bakalım. Gayet güzel ödüller aldık yalnız. Ama tabii mega paket veya karakter paketi falan alsaydık iyi olurdu. Veya karakter kartı falan da vardı. Mystic Panda'ya, Yıkım Lord'una, onları da alsaydık iyi olurdu ama alamadık maalesef ki. Bakalım yetenek paketinden ne alacağız? Yıkım Lord'una artı beş şut verdi. Keşke o artı dokuz olsaymış. Bir daha açalım yetenek paketimizi. Hadi ver artık güzel bir şey. Abi bunlar ne ya?
Hadi bu sefer ver güzel bir yetenek. Galaksar'a görünmezlik. Aero kuşuna görünmezlik. Diğerleri çöp. Gerçi aero kuşu da çöp de. Neyse. Oo, bayağı yetenek paketimiz varmış. Çok güzel. Ama çıkanlar güzel değil maalesef. Yani bu iskelet adama da amma çok yetenek çıktı. Bu ne ya? Geldik çöpleri açmaya. Fantastik kayaya verdi bu sefer de. Karakter paketi sıradanımız var. Onu da açalım. Karakter paketi nadir. Günlük görevimizi tamamladık arkadaşlar. Elmasımız tekrar bin civarına geldi. Yani şu anda hesaplarıma göre kârdayız arkadaşlar. Çünkü biz maçın öncüsüne girdiğimizde bin yüz civarı elmasımız vardı. Şu an bin otuz bir elmasımız var. Ortalama yani yani zararımız yedi yüz elmas. Yanında tabii bir sürü yetenektir, işte karakter kartıdır falan, onları da aldık. Yani güzel oldu tabii ki de. Ee, bu sefer e, kariyerimizi arkadaşlar büyük şefle yapmak istiyorum. Çünkü riske atmak istemiyorum. Bakalım yeteneklerimize. Yeteneklerimizden bayağı bir azalan var. Hemen alalım birkaç tane. Bir tane de buz alalım. Bayağı bir elmas verdik yine. Ee, bakalım tamamdır. Yeteneklerimiz güzel. Hemen kariyere girelim. O efsane bir paket alacağız şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Karşımıza altı level yıkım lordu geldi. Oyun yine bizi oyundan bıraktırmak için elinden geleni yapıyor. Lan az daha giriyordu o bana. Yani top giriyordu. <laughs> Golümüzü yedik arkadaşlar. Lan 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 arkadaşlar, bu maçı vereceğiz sanırsam. Arkadaşımız çok güçlü. Oyun da zaten biraz donuyor. iki x'i bassa mıydık? Gerçi rakibimizde hiç şey yokmuş ya. Ee, özel gücü fazla yokmuş. O iki golü yemeseydik iyi olurdu. Ve dört sıfır, dört üç oldu. dört bir pardon. Bütün algılarım karıştı vallaha. dört iki yaptık maçımızı.
dört üç yaptık. Yani şimdi ben bu adama yerden atmam lazım. Çok zıplıyor. Derken biz yiyorduk golü. Abi donma be oyun, donma be oyun ya. Sal sal sal. Güzel. dört dört yaptık. Hemen bir gol daha atsak iyi olacak. Kendi kendine attı. <laughs> Güzel. Özel güç bastı mı? Yok. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapıyoruz. Abi şimdi hani klon kalecisi var. Abi bir uzaklaşsana ya. Allah için bir uzaklaş. Allah Allah. iki x golümüzü bastık arkadaşlar. Bakalım rakibimiz ne yapacak? yedi beş. Oo, oradan biz nasıl gol attık? Adamın içinden geçti arkadaşlar top. Yani hep bize haksızlık olmuyormuş. Rakibe de haksızlık oluyormuş. altıya sekiz oldu. Yani buradan sonra maçı vermeyiz diyeceğim de. Hemen çift golümüzü basalım. ona yedi oldu arkadaşlar ve rakibimiz oyundan çıktı. Çok garip bir maç oldu. Ben maçı veririz diye düşündüm de sonradan rakibin güçlerinin olmadığını görünce bastırdım yani. Sonra da maçı aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Efsanevi paket aldık. Çok güzel. Açalım bakalım neler alacağız. Keşke gök muhafıza verseydi. Ki tamamlanacak karakterimiz Holovirüs arkadaşlar. Ee, gücümüz de dört bin beş yüz kırk dört. dört bin altı yüz ellide mi yenisi açılıyormuş? Aynen. Ortalama birkaç karakter daha açınca işte burayı da açacağız. Zaten oraya gelmemize bayağı bir var arkadaşlar. Oraya gelesiye kadar bayağı bir güç elde ederiz. Evet arkadaşlar, bakayım videonun süresi bayağı bir olmuş. Sizlerle aslında ben bugün turnuva atacaktım arkadaşlar ama yani kariyer tamamlanınca kariyer atayım dedim. Şimdi turnuvaya girsem bayağı bir zaman gidecek. O yüzden yani turnuva yerine biraz sohbet edelim sizle. Elmas avında buradayım arkadaşlar. yedi bin yüz otuz beş elmas harcamışız toplamda ve elimizde bin tane elmasımız var. Umarım, e, kaç günü kalmış? Umarım şu üç üç gün içinde bin elmas daha toplar, doksan dokuz tane Galaxar'ı alırız. Güzel olur. E, Zümrüt'te de arkadaşlar bin beş yüz altmış beş zümrüt harcadık. Elimizde şu an yedi yüz yetmiş yedi tane zümrütümüz var. Bakalım ee, yedi yüz tane eklersek kaç oluyor? Ortalama bir yedi yüz tane daha zümrüt lazım arkadaşlar. Onu da umarım üç gün içinde buluruz. Yani ben izle kazan haftasından bayağı ümitliydim. Bayağı bir zümrüt çıkarırız diye düşündüm ama çok da fazla zümrüt çıkaramadım açıkçası.
O yüzden yani yıkım lordunu alır mıyız hiç bilmiyorum. Ee, altına hücumda da on milyonu çok yapmışlar arkadaşlar. Yani ben bayağı bir altın kasan insanım, beni biliyorsunuz. Yani altın yağmurunu kaçırmam. Her etkinlikte, her yerde iki x altın basarım falan ama şimdi ben altı milyon harcamışım. Elimizde bir milyon beş yüz altın var. Yani ortalama iki buçuk milyon altın daha toplamamız lazım. Ee, Kraken'i alabilmek için. Yani o da üç günde inanılmaz zor. Yani büyük ihtimalle arkadaşlar elmas avında Galaxar'ı alırız diye düşünüyorum. Zümrüt Kralı biraz zorlar yıkım Lord'unu almak. Yani yedi yüz Zümrüt'ü üç günde nasıl kasarız hiç bilmiyorum. Altın hucumu da alamayacağız arkadaşlar maalesef. O şekilde. E, puan ustasına altı yüz de bırakacağım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi çok yüksek güçlü karakterler geliyor. Yani bu videoda gördükleriniz düşüktü bile yani. Durmadan altı level alametler, makrolar falan filan gelince sinirlendim ben de zaten altı yüzde bıraktım. Yapacak bir şey yok. Zaten etkinlik karakterimiz de yok maalesef. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.